Merhaba çocuklar, bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz yine güvenli hayat. Bu sefer sokakta karşılaştığımız insanlara nasıl davranmalıyız? Bunlara değineceğiz biraz. Okula gelip giderken, bahçede, sokakta oyun oynarken, yalnız olduğumuz zamanlarda karşılaştığımız yabancı insanlara karşı çok dikkatli olmalıyız. Tanımadığımız biri gelip bizimle konuşmaya çalışırsa, eve ya da okula götürmeyi teklif ederse kesin bir dille istemediğimizi belirtmeliyiz. Gerekirse uzaklaşıp kaçarak, bağırarak yardım istemeliyiz. Anne babamıza ya da en yakın güvenlik personeline haber vermeliyiz. Yabancı insanlara kendimize ve ailemize ait bilgileri vermemeliyiz. Evet çocuklar, sokakta oyun oynarken ya da okula gelip giderken genelde servislerle geliyorsunuz ama e, yine yürüyerek gelenler için söylüyorum. Yabancı insanlarla karşılaşabilirsiniz. Sizlere çok sevdiğiniz şeker olur, çikolata olur ya da annenizin arkadaşı bile olabilir. E, sizinle hani gel şuraya gidelim diyebilir. E, çocuklar bu tür durumlarda kesin bir dille hayır diyorsunuz ve annenizin, babanızın bilgilerini kesinlikle tanımadığınız yabancı insanlara vermiyorsunuz. Okula geliş gidişlerde bildiğimiz ve güvenli yolları kullanmalıyız. Tanımadığımız birisiyle gitmemeli, arabasına binmemeli ve konuşmamalıyız. Aşağıda verilen konuşma balonlarındaki boşlukları dolduralım. Gel seni evimize bırakayım diyor. Çocuklar tanıdıksa bile vereceğiniz cevap hayır olmalı. Annen seni benim almamı istedi. Bak dondurma da aldım sana. Hadi gidelim. Yine hayır diyorsunuz. Annenizin babanızın bilgisi yokken tanıdık birisiyle bile, hani evinize girip çıkan birisiyle bile gitmemelisiniz çocuklar. Yine boşlukları dolduracağız. Bugün derslere hiç girmek istemiyorum. Şuradaki parkta oturalım. Hayır diyeceksiniz. O gün okul varsa, derse girmeniz gerekiyorsa ve evden o amaçla çıktıysanız derse girmeniz gerekiyor. Anne, babanıza ve öğretmenlerinize kesinlikle yalan söylememelisiniz. Biz top oynamaya gidiyoruz çıkışta. Sen de gel, kadro tamam olsun. Futbolu çok seviyor olabilirsiniz. Oyun da oynamak istiyor olabilirsiniz. Aslında hakkınız bu ama annenize bilgi vermeden arkadaşlarınızla kafanıza göre dışarıda oyun oynamamalısınız. Yine vereceğiniz cevap hayır olmalı.
Aşağıda verilen sebep sonuç cümlelerini eşleştirelim. Sokakta tanımadığımız biri birisi para verirse, tanımadığımız birisi bizi evimize götürmek için arabasına çağırırsa, arkadaşımın okul saatinde parka gidelim teklifine, komşumuzun bahçesinde bulunan erikleri izinsiz almayı teklif eden arkadaşıma, okula giderken farklı yollar denemeyi teklif eden arkadaşıma, hayır gelemem, okul saatinde okulda olmamız gerekiyor derim. Teşekkür edip paraya ihtiyacım olmadığını söyler ve oradan uzaklaşırım. Teşekkür edip evimin yakın olduğunu söyler ve oradan uzaklaşırım. En iyi yolun bildiğimiz ve güvenli olan yol olduğunu söylerim. Mesela okula giderken farklı yollar denemeyi teklif eden arkadaşıma bunu diyebilirim. Hayır, onlar bize ait değil. Sahibinden izin isteyerek alabiliriz. Diğer şekilde doğru olmaz. Yine erikleri izinsiz almayı teklif eden arkadaşıma bunu söylerim. Okul saatinde parka giderim teklifine hayır gelemem. Okul saatinde okulda olmamız gerekiyor derim. Sokakta tanımadığımız birisi bize para verirse paraya ihtiyacım olmadığını söyler, oradan uzaklaşırım. Yine paraya ihtiyacımız olduğunda e, ilk söyleyeceğimiz kişiler bizim ailemizdir, anne ve babamızdır. Eğer okuldaysak yanımızda para yoksa, annemiz de unutmuşsa normal ne yapıyoruz? Sınıf öğretmenimize gelip söylüyoruz. Kantinden su almanız gerekiyordur. Sınıf öğretmeninize gelip söylüyorsunuz. Onlar size yardımcı oluyor. Aşağıda verilen cümlelerden doğru yanlış olanları işaretleyelim. Ailemizin sözünü dinlemeliyiz. Doğru. Tanımadığımız insanlardan bize zarar gelmez. Yanlış. Kabul edilmeyecek tekliflere hayır demeliyiz. Doğru. Tanımadığımız kişilerin teklifini kabul etmeliyiz. Yanlış. Aile bilgilerimizi herkesle paylaşmamalıyız. Doğru. Ailemiz bizim iyiliğimizi ister. Kesinlikle. Olağanüstü durumlar. Bazen hayatımızda normalde olamayan olağanüstü durumlarla karşılaşırız. Bu yakın çevremizden, arkadaşlarımızdan gelen kişisel bir tehdit ya da terör, savaş, deprem, sel, suç örgütlerinin planlı saldırıları gibi toplumsal bir tehdit de olabilir. Olağanüstü durumlarla ne zaman, nerede karşılaşacağımız önceden tahmin edilip bilinemez.
Bu tarz durumlarda günlük yaşam aksar, toplumsal düzen kesintiye uğrar. Olağanüstü durumlarda can ve mal kayıpları yaşanabilir. İnsanlar en temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta güçlük çekebilir. Böyle durumlarda güvenlik ve yardım kuruluşları devreye girer. İlk etapta yardım kuruluşları bizlere ulaşamayabilirler. Bu yüzden bizlerin evlerinde acil durumlar için hazırlanmış gerekli malzemelerden oluşan çantamız hazır bulunmalıdır. Doğal afetlerde olağanüstü durumlardır. Bu durumlarda akıllı ve mantıklı davranmalı, panik yapmadan güvenliğimizi sağlamaya çalışmalıyız. Şu an ülkemizde olan olağanüstü durum ne? Korona. Biz koronadan korunmak için ne yaptık? Okullar tatil edildi. Evimizden çıkmıyoruz ve uzaktan eğitimle sisteme, eğitime devam ediyoruz. Yine olağanüstü durumlardan bir tanesidir. Aşağıda verilen olağanüstü durumlardan insanların sebep olduklarına I, doğal kaynaklı olanlara D yazalım. Su baskını, sel, aşırı yağmur sonucu olur, doğal kaynaklıdır. Fırtına, doğal kaynaklıdır. Volkanik patlama, dağlarda, yerlerden gelen, yerin derinliklerinden gelen lavlar yukarıya çıkar ve buna volkanik patlama denir. Yine insan etkisi yoktur, doğaldır. Yangın insan etkisi vardır. İ diyorum. Suç örgütünün saldırısı, örgüt diyor zaten, insan topluluğudur. Savaşlar insan etkisidir. Sel doğaldır. Deprem doğaldır. Peki aşağıdaki doğal afetlerden korunmak için yapılabilecekleri yazalım. Depremden korunmak için ne yapmalıyız? Sağlam binalar. Toprak kaymasından korunmak için ne yapmalıyız? Ağaç dikmeliyiz. Yine aşağıdaki doğal afetlerden korunmak için yapılabilecekleri yazalım. Çığdan korunmak için çocuklar yüksek yerlerde kar varsa bağırmamalıyız. Çığ olabilir. Yüksek yerlerde yoğun kar varsa bağırmamalıyız. Kar kütleleri birleşip üstümüze gelebilir ve çığ felaketi olabilir. Selden korunmak için yine dere yataklarına, kenarlarına çitler konulmalı.
Bir diğeri de dere yataklarına kesinlikle ev yapılmamalı. Aşağıda verilen afetlerden insan kaynaklı olanları kırmızı, doğal kaynaklı olanları mavi renge boyayalım. Tamam, önce doğal kaynaklıları yapalım. Bakıyorum bu tarafa. Şurada bir fırtına var. Doğal kaynaklı diyorum. Yine kazalar insan kaynaklıdır. Fabrikadan çıkan gaz insan kaynaklıdır. Şurada toprak kaymasını görüyoruz. Mavi yapıyorum. Yangın insan kaynaklıdır. Çığ doğal kaynaklıdır. Sel yine aynı şekilde doğal kaynaklıdır. Acil durum çantamızda bulunması gerekenleri yazalım diyor. İlk sıraya baktığımda el feneri mutlaka acil durum çantamızda bulunmalı. Yine bir düdük e, acil durum çantamızda bulunmalı. Deprem altında, depremde e, enkaz altında kaldığımızda o düdüğü de kullanabiliriz. En azından sesimizi duyurmak adına hazır kuru gıda, su, radyo, yedek pil, battaniye ve kıyafet deprem çantasında bulunması gerekenler. Özellikle anlatılan doğal afetin adını noktalı yere yazalım. Evler yıkılır, yollar çöker, insanlar mağdur olur. Nedir bu? Deprem. Önüme çıkanı yakarım, yaş kuru fark etmez. Yangın. Her yer su olur, önüne geleni götürür, temizlenmesi günler sürer, sel. Toprak kurur, fidanlar yok olur, insanlardır temel sebep, daha da yok olur. Verimli topraktan erozyon. Oyun alanlarında güvenliğe baktığımızda oyun oynarken kendimizi ve arkadaşlarımızı tehlikeye atacak davranışlardan sakınmalıyız. Bu yüzden oyun oynamak için güvenli oyun alanlarını tercih etmeliyiz. Oyun oynama esnasında top gibi eşyaların güvenli bölge dışına çıkması durumunda arkasından koşmamalı, önce kendi can güvenliğimize dikkat etmeliyiz. Bisiklet, kaykay, paten gibi araçları kullanırken kask, dizlik, dirseklik takmalıyız. Aksi durumlarda yaralanabiliriz. Güvenli oyun alanı olarak bahsedebileceğimiz yerler evimizin bahçesi, etrafı kapalı Kapalı parklar ve trafiğe kapalı alanlar çocuk bahçeleridir diyoruz. Bisiklet, kaykay, paten gibi araçları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz diyor. İlk sırada bu araçları kullanırken aşırı hız yapılmamalı. Bu araçları kullanırken dirseklik, dizlik, kask takmalıyız. Taşıt trafiğine kapalı alanlarda kullanmalıyız. Bisikletimizin korna ve freni çalışır olmasına dikkat etmeliyiz. Eğer çalışmıyorsa ya da bozulmuşsa mutlaka tamir ettirmeliyiz. Buzlu, karlı ve aşırı yağışlı havalarda kullanmamalıyız. Oyun oynamak için güvenli olan alanları işaretleyelim diyor. Bakıyoruz. Şurada araba var ve çocuklar arabanın geçtiği yolda oyun oynuyorlar. O yüzden çarpı atıyorum. Yine şuraya baktım, bir çocuk parkı var. Evet, güvenli. Buraya baktım. Evlerinin bahçesi güvenli. Tik atıyorum. Buraya baktım. Yine bir bahçe güvenli ama burada aynı şekilde bir yol üzerinde bisiklet sürüyorlar. Güvenli değil. Aşağıdaki boşluklara uygun kelimeleri ekleyelim. Oyun alanlarında oynamalıyız. Hangisi bu? Güvenli oyun alanlarında oynamalıyız. Oyun alanı dışına çıkan top veya araçların peşinden koşmamalıyız. Kaykay paten kullanırken gerekli malzemeleri kullanmalıyız. Bisiklet, kaykay paten kullanırken gerekli malzemeleri kullanmalıyız. Oyun oynarken hem kendimizin hem de arkadaşımızın güvenliğini düşünmeliyiz. Bisiklet kullanırken başımıza kask takmalıyız. Güvenli oyun alanları dışında oyun oynamamız durumunda gerçekleşebilecek olayları aşağıya yazalım. Mesela ilk olayı düşüp yaralanabiliriz. Oyuncağımız zarar görebilir. Kaza geçirebiliriz. Ailemiz ve biz üzülebiliriz. Ciddi durumlar oluşabilir çocuklar. Sizler mesela araçların geçtiği yolda hani oyun oynamak isteyebilirsiniz ya da evinizin bahçesi yoktur. O an aracın geçtiği yolda oyun, oyun oynamak istiyorsunuzdur. Ama sadece siz değil oyuncağınız da, yani paten sürmek istiyorsunuzdur. Araba geçken pateniniz de zarar görecektir. Yine siz, sizin yaralanmanızda aileniz de en çok üzülecektir. Güvenli oyun alanlarına ait gazete ve dergilerden resim bulup yapıştıralım. Bu sizin evde yapacağınız etkinlik. Şimdi buraya baktığımda aşağıdaki bulmacada gizlenmiş doğal afetleri bul.
Testimize geçtiğimizde birinci soruya bakıyorum. Yukarıda verilen doğal afetlerin sebepleriyle eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yağmur, sel, kar, çığ, yangın, dolu diyor. Evet, çığ kar yüzünden olur. Sel aşırı yağmurdan olur. Ama doluya baktığımda C şıkkı diyorum. İkinci soruya baktığımda aşağıda verilenlerden hangisi güvenli oyun alanıdır? A. Çocuk parkı, B. Taşıt yolu, C. Yaya yolu. Yaya yolu deyince sizin aklınızı karıştırmasın. Yine yaya yolundan da araçlar geçebiliyor. O yüzden A şıkkı diyoruz. Aşağıdaki durumlardan hangisinde hayır demeliyiz? Annemizin birlikte markete gitmeyi teklif etmesine, tanımadığımız birisinin bizi evimize bırakmak istemesine, kardeşimizin birlikte oyun oynamak istemesine bakıyorum. Kardeşimiz evet demeliyiz, annemiz evet demeliyiz ama B şıkkında tanımadığımız birisinin bizi evimize bırakmak istemesine hayır demeliyiz. Aşağıda verilen öğrencilerden hangisi güvenlik önlemlerini almadan oyun oynamaktadır? Bakıyorum, paten süren bir çocuk, dizliği var, yine kafasında kaskı var, güvenlik önlemlerini almış. Şurada bisiklet süren bir çocuk var. Bakıyorum dizlik var, kaskını takmış. A şıkkı da değil ama B şıkkında güvenlik önlemlerini almadan bisiklet kullanıyor. Buna göre hangi öğrencinin davranışı doğrudur? Yunus, Onur ve Ahmet okul çıkışı birlikte sohbet ediyorlardı. Eve gitmeden önce parkta biraz oy- oynayalım. Olur ben gelirim, ben gelemem, annemden izin almalıyım diyor. Bu durumda Ahmet'in yaptığı davranış doğrudur. Cevabım C diyorum. Altıncı soruya baktığımda okula gelip giderken bir çocuk sizden harçlığınızı istiyor. Böyle bir durumda aşağıdakilerden hangisini yapmanız doğru olur? Öğretmenime ve aileme söylerim, onunla tartışırım, harçlığını veririm. İlk yapmanız gereken şey hayır deyip öğretmenime ve aileme söylerim olacak. Evet çocuklar, bugünkü konumuz da buraya kadardı. Sizlerle bir sonraki hafta görüşürüz.